Evet, Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Hüdaver Gösterişli ile beraberiz. Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü mücadele çalışmaları aynı ülkemizde olduğu gibi Düzce'mizde de tüm hızıyla devam ediyor. Düzce Belediyesi de bu konuda son derece titiz bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Ee, dün akşam da yine bir dizi önemli kararlar alındı. Buna istinaden önümüzdeki günlerde neler yapacak Düzce Belediyesi sosyal yardımlaşma anlamında, altmış beş yaş üstü vatandaşlara destek anlamında? Ee, başkanım, bu konuda sizden bilgi alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Biz e, şu an e, bu e, korona Türkiye'yi etkilediğinden beri Düzce'de biliyorsunuz biz çok en acil olarak e, bütün Düzce'yi ilaçlamayla ilgili bir bu konuda hemen hemen Türkiye'nin öncülerindeniz. Bu konuda bütün şehri, otobüsleri, resmi dairelerini, okulları ilaçlama yapıldı ve halen de devam ediyor. Hatta bugün tekrar görüşmelerimizde Türkiye'nin caddelerini, Düzce'nin sokaklarını hepsini sabunlu sularla yıkama gibi bir e, büyük bir kampanya açacak. Şu an onunla ilgili hadi Cengiz Bey de onun hazırlığını yapıyor şu an.
Dezenfekte de yapılıyor.
İnşallah ha, dezenfekte zaten oluyor. Şimdi biz e, bu şey, günü biz toplantımızda şeyi aldık, valiliğin başkanlığında yapılan toplantıda sosyal hizmetler ve jandarma, emniyet hep beraber toplandık. Bu arada Düzce Belediyesi'nin de kendine verilen bir vazifesi var. Bizim nedir? yüz on iki çağrı merkezinde bunun hareket merkezi olarak yapıldı. Biz burada e, oraya bir tane eleman, sosyal hizmetlerimizden bir elemanımızı koyduk. E, bir de bir araba tahsis ettik. İki tane eleman. E, vatandaşlarımızın e, gıda, ilaç, herhangi bir şey bilemediğimiz bir durumlarda taleplerinde e, vatandaşlarımızı evlerinden bize telefon gelecek ve biz bunları ihtiyaçlarını evlerine teslim edeceğiz.
Vefa Destek Grubu değil mi adı?
Vefa Destek Grubu'nun biz de bir üyesiyiz.
Evet, Vefa Destek Grubu. Evet.
Bu hepimizin şu an e, hep beraber çalışma şeyimiz bu. Onun merkezi de yüz on iki. Vatandaşın talepleri yapılacak. İnşallah e, kimse mağdur olmayacak. Bizim buradaki amacımız e, Düzce Belediyesi olarak yedi yirmi dört Düzce'nin emrindeyiz inşallah. Her konuda bize düşen vazifede problem yok. Bu illaki yani e, altmış beş yaş üzeri olur, daha üzeri olabilir. Çünkü vatandaş şu an has, insani değerlendi.
Eczane de aynı şekilde değil mi? İlaç ihtiyaçlarını da karşılanacak sanıyorum.
Tabii ilaç lazım oldur. Adam otuz yaşındadır, hastadır. E, bizi arayabilecek ve biz ona İnşallah bu konuda sıkıntı olmayacak. Allah'ın izniyle Türkiye bunun gibi bir sürü badireler atlattı. Biz bunu da atlatacağız. Yeter ki biz kendimize güvenelim ve yürüyelim yani. Bu bir şey sıkıntı yok.
Evet, evet. Bir kez daha buradan Düzceli vatandaşlarımıza özellikle uyarıcı anlamda birkaç cümle alabilir miyiz sizden?
Valla bugün televizyonları açıyoruz. Devamlı biliyorsunuz altmış beş yaş üstünde bir sıkıntı var. E, kolay değil. Senelerin alışkanlıklarıyla insanlar pat diye geçemiyor ama bu birkaç gün içerisinde normale girecektir. Buradaki amaç koyulan yasaklar bilim e, ekipleri, profesör hocalarımız bu konuyu koyuyor. Malum bugün sabahleyin izledim.
Bir buçuk metreden fazla birbirinize gelmeyin diyor. Sebebi hep bunlar bilimsel veriler. Onun için biz e, bilimin verdiği bu konuda e, bu konulara uymak gibi durumdayız. Biz otobüslerimizi ilaçlıyoruz, dezenfekte ediyoruz ama asıl mesele biz birebir kendimizin bu konuya e, duyarlı olmak mecburiyetindeyiz.
Evet. Çalışmalarınıza devamını diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. İnşallah görüşmek üzere.